Arkadaşlar. Çeviri teknikleri ve kelime öğrenimi sayesinde bir cümle içerisinde öğeleri ayırmayı ve bununla birlikte kelimeleri nasıl tahmin edebileceğinizi öğreneceksiniz. Sistem şu şekilde işleyecek. İki basamaklı. Birincisi, bir cümle nasıl çevrilir onu öğreneceksiniz. Sonrasında çevirdiğiniz bu cümle içerisinde bilmediğiniz bir kelime varsa bu kelimeyi nasıl öğreneceğinizi öğretmeye çalışacağım sizlere. Hepiniz de İngilizce bir cümleyi anlamak ve kelimeleri akılda tutmak çok zor geliyordur şu ana kadar. Birçoğunuzda bu duygu vardır. Ama yavaş yavaş bu sisteme kendinizi entegre edebilirseniz inanıyorum ki bir aylık ya da bir ay 15 günlük, 1,5 aylık bir sürede dilin mantığını anlayabileceksiniz. Bilmediğiniz kelimelerle karşılaştığınızda bunun altını çizmek istiyorum. Ben bu kelimeyi tahmin edebilirim İnancını kendinize yerleştireceksiniz. Ve bu sayede ne olacak? 1. Anlamanız hızlanacak. 2. Daha önemlisi, bir kelimeyle karşılaştığınızda artık içinizde o kelimeye karşı bir olumsuz duygu, ay bunu bilmiyorum, bunu nasıl öğrenebilirim ben, bir türlü aklımda tutamıyorum gibi duygulardan kurtulup bunun yerine emin olun ki ya ben bu kelimenin anlamını çat pat tahmin ederim hissi olacaktır. O yüzden sizlerden isteğim tek şey sabır ve çalışmak. Bu noktada bu dersler sizlere yardımcı olacaktır. Sizden isteğim, tekrar söylüyorum, hemen bu işin olması gibi hayallere kapılmamanız, bu hayallerin yerine kendi kendinizi yetiştirebildiğinizi gördüğünüzden keyif alıp İngilizce öğrenmeyi sizin yapmanız gereken bir iş olduğunu, asla bir sistemin size bunu öğretemeyeceğini kabul edip bu sistemin de benim uygulamaya çalıştığım sistemin de size yardımcı bir sistem olduğunu görmeniz ve kabul etmeniz gerekiyor. Şimdi bu bilgilerle sizin de paydaş olacağınız anlatımıma ve eğitimime başlıyorum. Dediğim gibi siz de burada en az %50 önemlisiniz. Kulaklarınızı, gözlerinizi dört açıp sistemi anlamaya ve yavaş yavaş uygulamaya başlayalım. Şimdi nedir bu sistem? Öncelikle biz İngilizce bir cümlede çeviri öğrenmemiz gerekiyor. Mesela bir çeviri yapmadan önce İngilizce'deki cümlelerin özne, mouse'umu kullanacağım burada, onu takip ederseniz iyi olur, yüklem ve nesne olduğunu bilip çeviri sırasında hiçbir sıra atlaması yapmadan düz bir şekilde gitmenizi, aynen bizim dildeki gibi gitmenizi önereceğim size. Sonra zihniniz yavaş yavaş artık bu sırayı mantıklı bulmadığı için kendi kendine düzeltmeye alışacak.
Ne demek istiyorum? Yavaş yavaş göreceğiz. Örneğin bu cümle basit bir cümle. Başlayalım. Çocuklar, uygulamayı yapıyorum, dikkat edin. Sever, geniş zaman olduğu için sever dedim, fiilin birinci hali. Hepiniz biliyorsunuz bu konuları az çok. Televizyonu. Şimdi çocuklar sever televizyonu. Siz bunu söylediğinizde kendinize, zihniniz zaten bunu yavaş yavaş düzeltiyor. Çocuklar televizyon severler. Çocuklar televizyon seviyorlar. Çocuklar televizyonu severler şeklinde değişik değişik alternatiflerle zihniniz bunu düzeltecektir. Ne yaptık? İngilizce bir cümleyle karşılaştığımızda sırayla cümleleri çevirdik ve bu şekilde zihnimizi kelimeleri kendi kendine toparlamasına izin verdik. Bir anlamda bir zihin eğitimi yapıyoruz. Hani İngilizce düşünmek derler ya. O İngilizce düşünmeyi bırakın, zihniniz kendi yapacaktır zaten. Nasıl ki Türkçeyi etrafınızdaki sistematik bir hareketle öğrendiniz, İngilizceyi de bu sistematik hareketle kendi kendinize öğreneceksinizdir. Yoksa şöyle yapmak değil. Ay özne bu, yüklem bu, fiil bu, ben bunu nereye koyayım, nesne bu pardon, nereye koyayım şeklinde düzeltmeler yerine siz zaten çevirin. Bu sayede bu öğrenme şeklinizi zihniniz kendiliğinden öğrenecektir. Bir sonraki örneğe geçelim. Örneğin öğrenciler öğreniyorlar İngilizceyi. Tekrar söylüyorum, sıralı çevirmemiz gerekiyor. Tabii ki cümledeki yüklemleri fark etmemiz gerekiyor. Zihnimiz bunu kendisi sona koyacaktır Türkçe bir cümle haline getirip. Ama önce bunu fark etmemiz gerekiyor. Neyi fark etmemiz? Özneden başlayıp yüklemi söyleyip, bu sayede öğeleri görüyoruz, nesneyi söylemek. Örneğin öğrenciler öğreniyor İngilizce. Zihin bunu zaten şöyle düzeltiyor. Öğrenciler İngilizce öğreniyorlar şeklinde düzeltiyor. Bunu sizin kendi kendinize yapmanız da normal ama bırakın zihin zaten bunu kendisi yapar. Bir sonraki örneğe geçiyorum. Sue, bu sefer past tense var. Ed hali fiilin ikinci halidir ya. Okulda birçok kez öğrendiniz bunu. Üniversite sona kadar gelip hala daha tense gören bir cemaatiz biz. Ne yazık ki bu şekilde devam ediyor. Ama bunun yararını göreceksiniz, korkmayın. Örneğin Sue kullandı benim bilgisayarı. Sue benim bilgisayarımı kullandı şeklinde bunu zaten yapacaksınız. Evet, bazen hatalar olabiliyor. Devam ediyoruz. Evet, geldik en güzel cümleye. Ben will ecek ecaktır, gelecek zamandır.
Bunu tahmin edenlerin olduğunu görüyorum. Ay ecek, biz bunu görmüştük okulda kız şeklinde söyleyenler de vardır birbirine. O yüzden ben hemen devam ediyorum. Ben eceğim, geçeceğim YDS'yi. Evet, akıl hemen düzeltmiştir. Ben YDS'yi geçeceğim demiştir. İçinden de bir ses inşallah, inşallah demiştir. Evet, biraz daha uzatalım cümlelerimizi. Farklı cümle yapılarına gelelim. Hani ecekten devam ederken bu sefer can yapısıyla karşılaştık. Bir öğrenci ebilir, öğrenebilir 5 kelimeler günde. Evet, biz bunu 5 kelime diye çevirdik zaten kendimiz. Bir öğrenci öğrenebilir 5 kelime bir günde. Yani zihin diyor ki bir öğrenci günde 5 kelime öğrenebilir. Nedir bu arada? Hemen bakıyorum. Evet. Bunu dersek herhalde bir daha karşımıza çıkmayacak. Devam ediyoruz. Bakalım atladık mı? Evet. Bu cümledeyiz. Biraz size zaman vereyim. Siz yapın. Evet, başlıyorum. Benim arkadaşım has, sahip olmak. Geniş zaman ya, sahiptir. 55'den dan, YDS'den. İngilizce'de edatları sağa dayalı çeviriyoruz. Örneğin on the table dediğimizde masada. O zaman burada da from den dansa YDS'den şeklinde olacak. Benim arkadaşım sahiptir 55'e YDS'den. Arkadaşımın YDS'den 55'i var. Sahip olmak değil de var gibi çevirirsek daha güzel oluyor. Evet, bir cümle daha geldi. Öğrenciler kantinde ar, dır, dir diye çevrilir. Arkadaşlarımdır. Kantindeki öğrenciler arkadaşlarımdır. Benim arkadaşlarım şeklinde bir cümle var. Tamam, düzelttik. Şimdi kelime öğrenimine yavaş yavaş geçebiliriz arkadaşlar.